Olayımıza şu şekilde devam edelim. Ne dedik? Tanen dedik. Asit dedik. Değil mi? Tanen bizim için ne anlam ifade ediyor? Ve asidite. Tanen üzümlerin dış kabuğunda bulunan acı yağ dediğimiz bir olay aslında. Ve aynı şekilde de üzümün içindeki çekirdekte de var bu. Fakat üzümün içindeki çekirdeği çok kullanma taraftarı değiliz. Çünkü üzümün içerisindeki acı yağ daha belirgin ve daha fazla olduğundan üzümümüzde istenilmeyen tat ve burukluğa sebep oluşur. Fakat kırmızı şaraplarımızda yıllanılabilmesi için bir şarabın tanen oranının yüksek olması lazım. Yani işte burada bu 3 haftalık dediğimiz süreç burada devreye giriyor. Her şarap yıllanmadığı için her şarapta 3 hafta bekletilmiyor. İyi kaliteli üzüm çeşitleri harmanlanır ve bu şekilde yıllandırılma potansiyeli yükseltilir. 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl diyerekten gider. İşte burada tanen oranı bizim için çok önemli. Tanen ve asidite. Asidite ise soğuk iklimlerde genellikle beyaz şarapların bize vermiş olduğu bir yükseltidir. Yani Coca-Cola'yı bile içerken ne yapıyoruz? Soğutuyoruz değil mi? Soğutmamız lazım. Soğutmazsak şekerli su gibi bizim için bir anlam ifade eder. İçemeyiz. İşte burada asidi de devreye giriyor. Yani bizim için soğutulmuş bir mineral. Soğuk şarap içebilmemiz için asididenin yüksek olması lazım. Bundan dolayı da kırmızı şaraplarımızı soğuk içemiyoruz. Soğuk içilen kırmızı şaraplar da var. Fakat bir beyaz kadar asit oranı olmadığından Tanenini yumuşatıyoruz sadece. Taneni yumuşadığı için de bizim için güzel, hoş bir şarap kıvamına geliyor. Ama asıl olay beyaz şaraplar içerisinde asiditesinin yüksek olması. Ve bu olayda burada ayrı bir yol kat ediyoruz.